Dün akşam üniversite diploması iptal edilen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, bu sabah evine düzenlenen operasyonla gözaltına alındı. Yüzlerce polisin katıldığı operasyonda evi aranan İmamoğlu, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, operasyonun ardından yaptığı açıklamada hukukun üstünlüğüne vurgu yaparak adli sürecin sabır ve sağduyuyla karşılanması gerektiğini belirtti. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Bahçeli şunları söyledi. Türkiye Cumhuriyeti milli, üniter, demokratik, sosyal nitelikli bir hukuk devletidir. Hukuki, insani ve inanç temelinde her insan eşittir. Hiç kimse dokunulamaz, ulaşılamaz, erişilemez ve hesap sorulamaz değildir. Hukukun vereceği her türlü karara saygıyla yaklaşmak ortak sorumluluk olmalıdır. Siyasi ve ekonomik ayrıcalıkların kabul edilemeyeceğini belirten Bahçeli, adaletin üstünlüğüne vurgu yaparak hukuki sürece karşı çıkmanın asayişi bozacak bir ortam oluşturabileceğini ifade etti. Adalet ve hukuka karşı çıkılması, değilse bile tartışmaya açılması, asayişsizlik ve şiddet ortamına davetiyedir. Hukukla demokrasiyi, adaletle sandığı, milli iradeyle mülkün temelini çatıştırmak isteyenler kaos yaratmak peşindedir. Bahçeli, mahkeme kararına güven duyulması gerektiğini belirterek, masumiyet karinesinin esas olduğunu ancak yargı sürecine gölge düşürmeye yönelik çabaların da kabul edilemeyeceğini dile getirdi.